Kolaylık, yakınlık ve sorunlarımızı çözüme yönelik davranışınız ve onları çözüme ulaştırmanızdan dolayı teşkilatın başkanı olarak size minnettarım, şükranlarımı sunuyorum. Ayrıca kentte yaptığınız çalışmaları da takdirle izliyoruz. Hem kentte yaptığınız çalışmalar aynı anda da esnaf teşkilatına yansımalarını da çok yakinen takip ediyoruz. Bu kentte yaptığınız her şeyin bizim lokantanın müşterisini arttırdığını, bizim bakkalın müşterisini arttırdığını çok iyi izleyen bir teşkilat olarak, belediye başkanımız olarak, Bayraklı bölgesinin belediye başkanı olarak, ayrıca kentte en modern, en güzel gelişimi gösteren bir ilçenin de belediye başkanı olarak size esnaf teşkilatı olarak şükranlarımızı sunuyoruz.
Biz şimdi Ahi Evran'la ilgili bir çalışmanın içerisindeyiz. Uzun zamandır bir çalışmanın içerisindeyiz. Çünkü bu kültürel değerlerimizi kendi çocuklarımıza anlatmak zorundayız. Çünkü ülkemizde bugün temel sorunlardan bir tanesi kültürel erozyon. Tabii ki biz bu kenti yönetirken temel bir amacımız var. Kente bir vizyon katmak, değiştirmek, dönüştürmek. Çünkü Cumhuriyet bize çıktığımız köyden, öğretmenliğimizden işte bizi başkan yaparak bize bir yetki vermiş, güç vermiş, onur vermiş, itibar vermiş bu makamla birlikte. Bunu doğru değerlendirmek lazım. Bunu kamu hizmetine sunmak lazım. Böbürlenmeden, caka satmadan, kimseyi hor görmeden, kimseyi ötekileştirmeden, kentin ana derdini, sıkıntısını bilerek bu anlamda hizmet götürmek lazım. Bu anlamıyla en önemli paydaşlarımızdan bir tanesi tabii ki esnaflar. Burada da bir memnuniyetimizi şahsınızda dile getirmek isterim. Ne zaman ihtiyaç duyduysak, ne zaman bir işbirliğiyle ilgili, ne zaman bir fikirle ilgili bir ihtiyacımız olduğunda bir istediysek biz de zat hallerinizden 10 kat fazlasını aldık. Hep sıcaklığınızı, dostluğunuzu hep yanımızda hissettik. Biz de Bayraklı yurttaşlar olarak sizlere minnettarız.
Dünyada hoşnutsuzluk olur, ne polise ihtiyaç var, ne bekçiye ihtiyaç var. Yeter ki bu değerleri yaşatıp insanlar.
Dördüncüsünü kutladığımız Ahilik Haftası ve Esnaf Bayramı'nın bir bölümünü başkanımla beraber, belediye başkanım Sayın Serdar Sandal Beyefendi ile beraber Bayraklı bölgesinde yapmaya karar verdik. Bizim burada anlatmak istediğimiz esnaflık ruhunu, sanatkarlık ruhunu, ahilik felsefesini, esnaf bayramını bir kez daha topluma anlatmak, onu dalga dalga bütün ülkeye yaymak. Başkanıma, yanında çalışan personeline, amirlerine teşekkür ediyorum.
Öncelikle Ahilik Haftası'nın bir parçasında Bayraklı'da kutlanıyor olması biz Bayraklıları da mutlu etmiştir, gururlandırmıştır. Bu katılımımızdan dolayı gerçekten şükranlarımızı sunuyoruz. Ahi Evran sadece bizim için Esnaf Teşkilatı Başkanı değil, bizim manevi bir kanaat önderimizdir. Başkanımızla da konuştuk. Ahi Evran adına bir parkımızı, bir alanımızı birlikte hem Ahi Evran heykeliyle hem oradaki bir alanla birlikte Bayraklı yurttaşlarımızın da görebileceği, rahat gidip iletişim kurabilecekleri alanlar oluşturarak Bayraklı halkımızın hizmetine sunacağız.